Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün yeni bir kılığa girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Beşiktaş maskesi taktım. Bir de arkadaşlar gözlük taktım. Bu arada arkadaşlar maskeyi çıkarttığımda bu gözlük çok saçma duruyor. Yani bence çok saçma. Bu arada arkadaşlar bilerek bugünlük bunu takacağım. Merak ediyorum acaba nasıl bir video olacak ben bunu takarken. Onu çok merak ettim. Sadece tek bir video olarak böyle yapacağım. Sonraki videolarda belki öyle yaparım. Çok bilmiyorum. Evet. Maskesiz de böyle kör gözlüğü gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Ama maske taktığımda bence yakışıyor. İyi bir şey olarak duruyor. Evet. Şimdi biz videomuza geçelim arkadaşlar. Ama geçmeden önce size dediğim gibi ve aynı zamanda başlıkta gördüğünüz gibi diyecektim ama başlıkta bu videoyu anımsatan bir şey azca bir şey yani ne konusu olacağını çok göstermiyorum. Bu arada konuşurken gözlük buharlaşıyor. Neyse arkadaşlar, gene siz abone olup like atın arkadaşlar. Lütfen abone olun, like atın. Bilerek maskeyle dolaşacağım. Bu arada buradan da Beşiktaşlara merhaba diyorum. Evet, ben bu oyunu biraz oynamıştım. Paramdan da anlarsınız zaten. Şöyle bir katana aldım arkadaşlar. Böyle bir katanam var, tamam mı? Uh-oh. Ha tamam, ben bunu kurtarayım. Tamam, kurtardık. Galiba o şey bizi kendisine çekiyor. Bu arada ben bu oyunu önceden oynamıştım ama videosunu çekmemiştim. Daha yeni oynuyorum değil yani. Şaka şaka. Daha yeni oynuyorum ama tabii ki de arkadaşlar benden arkadaşım gizli gizli girmiş. Oynamış benden gizli gizli. O yüzden bu kadar gelişeyim. Ben de bunlarla oynayayım. Bilmiyorum çok. Şimdi bu kırmızılar kim? Git git git. Hayır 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 hayır. Yardım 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 yardım. Adam. Evet arkadaşlar, buradan geçelim. Bakın tam da şurada bir parkur var. Tabii biz geçtik. Evet, şimdi burada gelelim o sıkıntıya. Ben buradan şuradan şuraya atlarım. Ama buradan da oraya atlayamam. Ne yapacağız arkadaşlar? Dur geri atlayayım. Baştan bir bakayım iyice. Evet, anlaşıldığı gibi hiçbir şey yok diyecektim. Tabii ki de öyle bir şey değil arkadaşlar. <gasps> Beni yakaladı. Tut. Hah. Tuttu tuttu. Dal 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 dal. Aşağı. Hayır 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 hayır. Şimdi olmaz, şimdi olmaz, şimdi olmaz. Ya bu parkur bunun için mi cidden? Hayır, ben buradan giderim. Harbi ben buradan gideceğim. Lav yükselmeden hop. Olamaz arkadaşlar.
Kaçalım kaçalım kaçalım. Evet arkadaşlar kaçtık kaçtık kaçtık. Hemen gidelim buraya. Shotgun'ımızla birlikte. Evet devam edelim arkadaşlar. Yakalıyor. Şaka tabii ki de. Evet. Evet. Shotgun'ı almayacağım. Bunu alacağım. Bence bununla daha iyi olur. Evet o yakalandı, ben yakalanmadım. Yeah boy. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Herkes elektriğe yakalanırken tabii biz yakalanmıyoruz. Niye? Çünkü akıl var, zeka var. Aga biz burada ne yapacağız? Aa bakın şey buldum. Bu kimdi? Mor güvenlik. Yok. Bir Guys'tı ismi. Ha, Purple Guys. Bilenler vardır FNAF'tan. Tabii eski FNAF oyuncuysanız. Arkadaşlar ben size oynadığım oyunları anlatayım. Ben Minecraft oyuncusuyum. Roblox oyuncusuyum. Yani oynadım. Ve çok oynadım. Eskiden oynadım bayağı. Aslında o kadar da değil. 2014 müydü? Hayır. 2018'de başladım. Hayır hayır. 2019'da başlamıştım. 2019'da başladım. Tam 2 yıldır Minecraft, Roblox oynuyordum. Şimdi Minecraft'ı yükseldim. Önceden de FNAF oynuyorum ama ilk oynadığım oyun Roblox'ta arkadaşlar. Yani ilk oynadığım oyun cidden Roblox'tu. Evet şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Buradan geçelim. Hayır, buzlaştım. Aa buz. Buz beni iyileştirdi. Tabi iyileştirecek. Ne bekliyorum? Evet bunun üstünden çıkacağım. Dur. Yeah, bunun üstünden. Hayır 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 hayır. No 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 God please no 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 no. Uy. Var ya arkadaşlar daha demin zar zor kaçtık. Allah Allah, kim geliyor kim geliyor? Koş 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 koş. Ay, da, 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 da. Sen oraya nasıl çıktın? Hayır hayır hayır, git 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 git. Ha. Ne oldu? Bir dahaki aslında kılıcım kırıldığında yapacağım onu. Kılıcım kırıldığında yaparım.
Hadi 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 hadi. Bu ne? Bunlar real. İyi geçelim. Lan. Burası açık kaldı sadece. Hadi lan. Arkadaşlar burada duruyorum. Biraz daha ittirirlerse ben de similarlardan yani gülümseyenlerden biriyim. Demek. Buradan geçiyoruz. Tamam, orayı da kapattılar. Ben de geçtim. Bakalım şimdi kim var? Kim bizi karşılayacak? Drop ice diyelim. Sonra buradan geçilmiyormuş. Ha, buradan geçiliyormuş. Hayır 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 hayır, cidden hayır, cidden hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar daha demin az kala yakalanıyorduk. Fark ettiniz mi? Daha demin az kalsın yakalanıyorduk. Ama yakalanmadık. Hayır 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 hayır, alamazsın alamazsın alamazsın. Arkadaşlar daha zor. Hayır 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 hayır, sıkıştım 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 sıkıştım. Hayır kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Lütfen lütfen kurtarın. Lütfen kurtarın. Hayır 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 hayır. Ha. <sighs> Öf. Shotgun'ımı hiç kullanamadım. Ya yuh. Bu kadar zorluk olmaz. Hop hop. İşte eski Roblox oyuncusu olduğumu buradan anlarız. Ha, oha! İki tane daha sıyırdım. Ha, bakın buradan daha fazla akıyor. Ben buradan geçerim. Sonra bir de buradan geçmek var. İyi geçerim. Yani benim için o kadar da sıkıntı değil. Neyse. Buradan bunu şey yapalım. Ha, buraya drop ice geliyor. Yalnız biz buraya gelenlere ne yapalım ki yani? Hayır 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 hayır. Hayır, ölüyordum. Arkadaşlar kaçtım kaçtım kaçtım. Tamam, okey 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 okey. Okey, let's go. Evet arkadaşlar, daha demin neredeyse gerçekten ölüyordum. Daha demin ölmekten sıyırdım canıma baksanıza. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, bir sürü kişi var, bir sürü kişi var. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz, hayır, gidin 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 gidin. Arkadaşlar iksirleri olanlar bile var. Bunun iksiri var. O zaman bu şey. Bana dondurma iksiri atma. Atarsan ölürüm. Ben de çok telaş yapıyorum. Neyse. Arkadaşlar ya.
<laughs> Gözlüğümü de düşürdüm. Ama ne olmuş lan bana? Lan? Ha. Kaçalım. Ben çabuk gözlüğümü alayım. Gözlüğüm düştü. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Lan ne dalıyor? Zaten içeride kimse yok. Ne dalıyorsun? İçeride kimse yok zaten. Aga. Arkadaşlar bunun kafası yok galiba. Aga burada kimse yok. Aga. Anla beni. Kimse yok. Burada similarlardan hiç kimse yok. Anla şunu. Aga gel lan buraya. Sinirlendirdin lan beni. Neyse devam ki bomba gel. Önceden hep diyordum da çok saçma bir şey. <clears throat> Evet, şurada bir bıçağımız var. Şimdi onu alacağım. Hop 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 hop. Sonra buraya da hop, buraya da hop, buraya da hop. Şimdi buradan alacağız. Tam da burada. <clears throat> Aldım. Ne oldu şimdi? Aa bakın bu şeye benziyor. Böyle bıçaklıyoruz ya. Adamı dondurmuşlar. Neyse. Atlamaya devam. Var ya sıyırdım. Ölebilirdim. Koş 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 koş. Aa. Aga kaçın. Agalar. Agalar. Hadi birisini bıçakla öldürmeyi deneyeceğim. Bakayım ölüyorlar mı? Burada niye bu var? Bu neymiş? Böyle bir şey yapıyor. Bu neymiş? Tekrar buna bassam. Sonra tekrar buna bassam. Al sana bıçak. Oha tek atıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bundan bir tane daha alırım. Tek atıyor. Bayağı bir kişiyi tek attım. Hayır. Oo. Aha jump atıyor. Yandınız oğlum siz. Eğer ben bu iksiri içtiysem yandınız lan siz. Gelin lan buraya. Adamı öyle yakalarlar. Gelin lan buraya. Son gücümle oynayacağım lan. Gelin lan buraya. Lan nasıl? Aga ölemem. Hayır. Olmaz.
İyi, buradan devam edelim. Neyse, en azından similar değiliz. Yani gülenlerden değiliz. Gel lan buraya. Sen kimsin onu alıyorsun? Lan beni tuttu bu sefer de. Yardım. Yardım. Oğlum bir daha size yardım etmeyeceğim oğlum. Size 100 kere yardım ediyorum. Bana bir şey yapmıyorsunuz. Görürsünüz lan siz. Reset mi çeksem? Aynen reset çekeceğim. Çıkamıyor. Ne oldu? Hani çıkabiliyordun, hani seviniyordun, şimdi ben seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Yeter ha sen. Size bir yardım edin. Tamam reset abi, reset abi. Oh, reseti çektim. Öldüreceğim lan seni. Gel lan buraya. Vallahi o kılıcı var ya. Oğlum kılıcımı ver lan. Gel lan buraya. Neredesin lan sen? Tut tut tut. Lan tut. Bir zahmet. Gel lan buraya. Sen miydin lan? Hı? Sen miydin lan beni tutan? İkide bir beni tutan sen miydin lan? Gel lan buraya. Beni tutmanın zararları da vardır. Öyle ölürsün işte. Oh, üstüne de basayım. Lan ben öldüm. Ben nasıl öldüm? Neyse, iyi oldu onu. Hak etti. Canımı sıkmaya başlamıştı zaten. Ha bakın AK-47'ler. Oğlum ben bundan nasıl geçeceğim şimdi ya? Neyse ben bundan geçmeyeyim. O zaman bundan geçmeyeyim yani. Ne gerek var sonra boş boş oradan geçmeye. Ya kardeşim. Neyse. Evet, en kötü kısma geldik. Hop. Oy. Gel lan. Salla gitsin. Oha. Ben böyle bir şey yazmadım. Hadi 83 74 yazalım. Ne çıktı lan? Ha, bu olmuyor. Bu playing error. Dur dur, olmadı. Şöyle bir şey gibi. Hayır. Ya <laughs> hayır. Yardım. Aa, öldü. Allah, çok tehlikeli. <gasps> Ya tam da insan geçileceği yola yapmaz ya. Neyse. Yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Gel lan sen beni.
Ah geç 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 geç. Geç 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 gibi yerde geç geç. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Çık lan buradan. Hak etmiyorsun lan sen. Çık lan buradan. Çık çık. Git lan buradan. Lan! Arkadaşlar elektriği kestik. Lan bu ne yapıyor? Tıkanabiliyor mu? Elektriği kestim o zaman. Tamam, elektriği aktif et. Sonra bunu yukarı çıkar. Sonra tam oradan biri geçecekken aşağı bas. Yes yes yes. Aklıma fikir var bak. Bom. Gördünüz mü nasıl fikir? Alsın onu. Sonra yukarı çıkarsın. Sonra bom. Neyse çok eğlendik. Hadi gidelim. Kaç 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 kaç. İyi ki bunları kapatmışlar. Koş. Hayır. Ölemem. Arkadaşlar. Get out. O zaman öldük. Bittik. Hey, kaçabiliriz, kaçabiliriz. Sadece orası, sadece orası lütfen. Allah'ım lütfen, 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 lütfen. Yaparım ben, yaparım ben. Yaparım ben. Yaparım, yaparım hadi. Hadi yaparım. Hadi, hadi. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Kıl payı kurtulduk. Arkadaşlar kıl payı kurtulduk. Kolumu da vurdum ama. Çok iyi yaptık. Siz işte bu da siz abone olup like attığınız için gerçekleşti. Ama son anda kaçtık var ya. Arkadaşlar bakın. Buradan geldim. Tam buradan böyle gelecekken burası buraya geldi. Hop diye zıplasaydım ölürdüm. Büyük ihtimalle. Hemen böyle hayır dedim ve yes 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 kısmı geldi. Oha! 17 dakikadır mı? Yuh. Neyse. Hayır ya. <laughs> Tamam tamam. Son bir kere daha yer olursa, son bir kere daha olursa bu sefer videoyu durduracağım. Bakalım olacak mı? Gel lan. Ya hiçbir şey beceremiyor. Aga tamam sağ ol, ben sana bir şey yapmayayım ama sana bir şey yaparım kardeş. Hop hop hop, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hadi lan ölürsem video biter.
<laughs> Hayır ya. Arkadaşlar. Neyse. Bu video da buraya kadar olsun yani. Biraz daha azaltalım şu videoyu. Neyse arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videoyu da buraya kadar olsun arkadaşlar. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Tabii ki de bugün Similar oyunu oynayarak kazanmaya çalıştım. Varmaya çalıştım ama varamadım arkadaşlar. Bayağı da zorlandım. Yalnız o bir tane kısımda 17. dakika kaçıncı saniye bilmiyorum ama oralar, o saniyelerde, o dakikalarda bir yerde var ya arkadaşlar. Siz de eğer o noktayı kaçırdıysanız size bir şey demiyorum yani. Hemen bu videoyu geri sarıyorsun. Hemen o kısmı izliyorsun. Bak, kaçır demiyorum. Harbi çok iyi bir bölüm. Bence kaçırma derim. Gene de kendine iyi bak. Yani arkadaşlar bugün bir de yaptıklarımızı söyleyeyim. Son olarak bir de ikinci videom bu çünkü. Diğer videoyu da yaptım. Onu da montajlıyorum. Şimdi onu da çekeyim. Bunu da göndereceğim. Arkadaşlar bugün gözlük ve maske takarak bitirmeye çalıştım. Ama arkadaşlar cidden ben biraz zorlandım çünkü yani böyle ekranı kapkaranlık görüyorum. Yani böyle ekranı kapkaranlık görüyorum. Yani şu anda bile kapkaranlık görüyorum. Bayağı bir zorlandım. Yani videoyu çekerken falan gerçekten harbi bayağı bir zorlandım. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anlık sadece oyun videoları geliyor. Çünkü arkadaşlar yine bir kameram olacak. Kameram olunca arkadaşlar artık onunla video gelecek arkadaşlar. Şaka tabii ki de var. Ama ben oyun videosu istiyorum. Siz istediniz aslında. Önceden oyun videosu çekmek istemiyordum. Ben de kameradan çekiyordum. Çünkü tüm her şey var. Böyle konuşabiliyorum mesela. Mikrofon var çünkü burası için. Veya kameranın şeyleri var. Onlar da şu an benim dolabımda. Hatta şurada gözükmüyor. Ama bayağı var yani, size göstermek istemem. Odamın yarısını onlar alıyor zaten. Zar zor uyuyorum şu arkamdaki yatakla. Boş verin. Neyse arkadaşlar. Burasını çok uzatmayacağım. Yani kısacası gözlükle bununla bir video çektim işte arkadaşlar. Bence güzel oldu arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı, üstüne bir de bildirim zillerini açtıktan sonra arkadaşlar bitti. Videodan ne istiyorsan yaparsın sonra. Ama sadece paylaşabiliyorsan paylaşırsın, indirebiliyorsan indir. Hayır ya, indirmeye gerek yok. Sadece arkadaşlarına paylaş ki onlar da bu oyunu bilebilsin. Çünkü bu çok güzel bir oyun. Benden söylemesi yani. Çok iyi bir oyun bence.
Böyle yapsam nasıl oluyor? Yoksa böyle mi? Böyle mi daha böyle arkadaşlar, bir de size bir sorum olacak. Böyle mi video çekeyim sonsuza kadar artık sürekli sürekli böyle mi video çekeyim, yoksa böyle mi video çekeyim, yoksa böyle mi video çekeyim veya sadece bu gözlüğü takarak mı çekeyim? Bunu siz söylüyorsunuz arkadaşlar. Kararlarınızı bekliyorum. Cidden <clears throat> çekmeye bayağı bir zorlandım. Ama yani çektim. Şunu da bir kapatalım arkadaşlar. Yeter yani, her tarafı kapkaranlık göre göre bir yer oldum arkadaşlar. Neyse, aynı dediğim gibi çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Yani de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve tekrardan söylüyorum, abone ol, like at. Bildirimleri de aç. Kendine iyi bak. Hoşça kal ve bay bay arkadaşlar.